Bütün dileklerim yalnızca sana. Yazdığım tüm sözler, şiirler sana. Gönlümü, kalbimi vermişim sana. Başka ne yapayım sevgilim sana? Sen uzaklardasın, ben dar odamda. Sensizlik şarkısı dudaklarımda. Anlamadın beni anlamasan da. Ne olursa olsun darılmam sana. İsmin şarkı olmuş dudaklarımda. Başka ne diyeyim sevgilim sana? Bu büyük aşkıma, duygularıma, sana duyduğum şarkılarıma, cevap gelmese de çağrılarıma, bir ömür sürecek bu sevgim sana.
Çok kalpsizsin sevgilim, aşk nedir bilmiyorsun. Hemen darılmak için bahane arıyorsun. Yeter sevgilim yeter, merhamet yok mu sende? Bıktım usandım artık, derman kalmadı bende. Yeter sevgilim yeter, merhamet yok mu sende? Bıktım usandım artık, derman kalmadı bende.
Benim sevdam hüzündü, korkuydu, gözyaşıydı. Kıskanmaktı, özlemekti ve varlığımı hiç bilmekti. Benim sevdam helaldi ana sütü kadar. Ölümü göze almak, düşünmekti yaralı ceylanı. Sevmekti her şeyi, iyisiyle kötüsüyle.
Benden değil sevgilim, kendinden kaçıyorsun. Cesaretin kalmamış, sevmekten korkuyorsun.
Yeter sevgilim yeter. Merhamet yok mu sende? Bıktım usandım artık. Derman kalmadı bende. Yeter sevgilim yeter. Merhamet yok mu sende? Bıktım usandım artık. Derman kalmadı bende.